Bilgi burada. Sesli Bilgiler TR. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR Teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda Beko D8101 model bir çamaşır makinemiz var. Bu makinede çocuk kilidinin devreye alınıp devreden çıkartılmasını göstereceğim. Yine Arçelik Beko modellerinde birçoğunda bu şekilde geçerli olacaktır bu göstereceğim. Zaten üzerinde de işaret var ama birçok kişi bilmeyebiliyor. Makineyi bazen çocuklar karıştırabiliyor çalışırken ve makinenin fonksiyonları devre dışı kalabiliyor. Programlar çalışmıyor veya bastığınız zaman yıkamaya geçmiyor. Böyle bir sorunla karşılaşırsanız makinenizin şu an gördüğünüz üzere bakın karışık azaltma ve hızlı yıkama tuşları bu fonksiyonu devreye alan ve devreden çıkartan tuş olarak bu modelde belirtilmiş. Bazı modellerde bu değişkenlik gösterebilir ama genelinde böyledir. Kitapçığında yazar. Modeline göre internetten kitapçık elinizde yoksa kitapçığını aratabilirsiniz. Kullanım kılavuzunu. Bu model için şu iki tuş hızlı yıkama ve karışık azaltma tuşuna şu şekilde aynı anda basıyoruz ve ekranda şu an bakın yazı belirecek. C10 dedi şu an. Yani şu an kilit devreye girdi arkadaşlar. Bu kilit devreye girdiği zaman bazen makinelerde düğmeler devre dışı kalır. Çocuklar karıştırmaması için bunu kullanabilirsiniz bu arada. Böyle bir sorun varsa devreden çıkartacağınız şekilde yine aynı şekilde iki tuşa basıyorsunuz. İki tuşa bastığınız zaman C off diye şu an bakın yazdı. Bu şekilde devreden de çıkartabiliyorsunuz. Yani bu kilit işareti makinenizde bazen fonksiyonların tam çalışmamasına sebep verebilir. Böyle bir sorununuz varsa bunu kontrol ediniz. Çocuk kilidi devredeyse devreden çıkardığınızda makineniz çalışacaktır. Eğer sorun bu değilse bunun hemen sağ üst köşede i harfinden ulaşacağınız makinenin fabrika testinden arıza kodunu görebilirsiniz veya resetleme işlemini yapabilirsiniz. Yine düzelmiyorsa bir servis veya tamirciden yardım alabilirsiniz sorunuz. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere.